bin yedi yüz seksen üç yılında okyanuslarda kendi bayrağını dalgalandırmaya başlayan Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston Limanı'na bağlı Kaptan Isaac Stevens'ın idaresindeki Maria adlı gemisiyle Osmanlı'nın Cezayir Beylerbeyliği'ne bağlı Türk gemileri Atlas Okyanusu'nda ilk defa karşılaşmıştır. Hatırı sayılır otonom bir deniz gücü olan Cezayir, birçok ülke ile Osmanlı'nın lehine İstanbul'un bilgisi dahilinde ikili anlaşmalar yaparak deniz ticaretinin düzenlenmesinde uzun yıllar etkili olmuştur. Fakat Atlas Okyanusu'nun ortasında karşılaşan bu iki geminin iki kaptanı da ne kırmızı yeşil üzerine hilalli yıldızlı bayrakları ne de kırmızı beyaz çizgilerle mavi zemin üzerine yıldızlı bayrakları görmüştür. Bu ilk defa gördükleri bayrak karşısında Türk tarafı için herhangi bir anlaşmanın bağlayıcılığı yoktu. Takvimler yirmi beş Temmuz bin yedi yüz seksen beşi gösterdiğinde bu garip bayraklı gemi Osmanlı'nın sadece bir eyaleti olan Cezayir Beyliği tarafından ele geçirilmişti. Sonraki birkaç yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bir düzine gemisi daha Osmanlı Devleti'nin eline geçmişti. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri açısından maddi kayıplardan öte ciddi bir prestij kaybına sebep oluyordu. Tek çıkar yolun Osmanlı ile anlaşmaktan geçtiğine karar veren Amerika Birleşik Devletleri Meclisi beş Eylül bin yedi yüz doksan beş tarihinde anlaşma kararını çıkartarak bir temsilci heyetini Cezayir'e doğru yola koyar. bin yedi yüz doksan altı yılına gelindiğinde Amerikan gemilerine denizleri dar eden Osmanlı'nın Cezayir Beyi Hasan Paşa'nın huzuruna çıkan heyet, Sultan'la görüşme ve müzakere taleplerini Hasan Paşa'ya iletirler. Tecrübeli bir denizci olan Hasan Paşa ise bu Amerikan heyetini sükunetle dinledikten sonra gülümseyerek "Sultan sizin muhatabınız değildir. Sizin başkanınız bizim paşamıza denktir" diyerek bin beş yüz otuz üç yılında Avusturya ile Osmanlı arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'nın Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılacaktı maddesinden daha ağır bir şart öne sürer. Amerikan heyeti ise ilk başta bu durumu bir hakaret olarak kabul ederek görüşmelerden çekilse de Hasan Paşa'nın deneyimli Leventlerinin yönettiği Osmanlı sancağını dalgalandıran güçlü gemilerinin Amerikan gemilerine nefes aldırmaması üzerine Amerikan heyeti Hasan Paşa'nın şartlarını kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu anlaşmaya göre A B D, Cezayir'deki esirlerin iadesi ve gerek Atlas Okyanusu'nda gerekse Akdeniz'de Amerika Birleşik Devletleri sancağı taşıyan hiçbir gemiye dokunulmaması karşılığında tek sefere mahsus altı yüz kırk iki bin altın ve yılda on iki bin Osmanlı altını ödeyecekti.
Dili Türkçe olan ve yirmi iki maddeden oluşan anlaşma, A B D'nin iki asrı aşkın tarihinde yabancı bir dille imzalanan tek anlaşma olduğu gibi yabancı bir devlete vergi ödemesini kabul eden tek Amerika Birleşik Devletleri belgesidir. Amerika Birleşik Devletleri yirmi iki maddelik bu anlaşmaya bin sekiz yüz on sekiz yılına kadar bağlı kalmıştır. Bu anlaşma tarihi kayıtlara Trablus Anlaşması olarak geçmiştir. Günümüzde Arap harfleriyle Türkçe yazılmış anlaşma metninin orijinali Amerika Birleşik Devletleri'nin Yale Üniversitesi'nde bulunmaktadır.